Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları için 2026 emeklilik borçlanma tutarları netleşti. Sosyal güvenlik mevzuatına göre yurt dışında geçen çalışma ve ikamet sürelerini Türkiye'deki emeklilik sistemine dahil etmek isteyenlerin ödeyeceği tutarlar açıklandı. Yeni düzenlemeye göre 31 Aralık 2026'ya kadar yapılacak başvurularda günlük borçlanma bedelinin en düşük 495 lira 45 kuruş olduğu belirtildi. Üst sınırdan borçlanma yapılması durumunda ise günlük tutar 4459 liraya kadar çıkabiliyor. Yurt dışı borçlanması, yurt dışında çalışan ya da belirli sürelerle yaşayan Türk vatandaşlarının bu süreleri Türkiye'deki emeklilik hesabına saydırmasını sağlıyor. Borçlanma tutarları her yıl kazançlara bağlı olarak yeniden hesaplanıyor. Sigortalılar belirlenen asgari ve azami sınırlar arasında kendi kazanç tutarlarını seçebiliyor.